Evet, on beşinci sorudan devam ediyoruz. üç basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakamın karesi bu doğal sayının birler ve yüzler basamağındaki rakamların yan yana yazılmasıyla oluşuyorsa bu doğal sayıya bitişik sayı demiş. Bir tane de örnek vermiş. A, B bir ve B C dört sayıları birer bitişik sayı olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Evet, sayımız A, B bir için. Bakalım. Yani B kare ne olması lazım? bir yanında bir sayı olacak. Yandaki sayı A olacak. Ya da B kare boşluk bir olacak. B kare eş, eşittir. B dört için on altı olur. B dokuz için B kare seksen bir olur. Yani birler basamağı bir iken seksen bir olur bir sayının karesini oluşturmak için. Onlar basamağı bir iken bir sayının karesini oluşturmak için de bu sayımız on altı olur. Burada A altı olabilir veya A sekiz olabilir. A eşittir altı veya A eşittir sekiz olur. A altı iken B dört olur. A sekiz iken B dokuz olur. İkinci sayımız B C dört. Burada ortadaki sayının karesi yani C kare eşittir dört boşluk boşluk B'ye eşit olacak ya da C kare eşittir boşluk dört olacak. C yedi olursa eğer yedinin karesi kırk dokuz olur. B dokuz olabilir. C sekiz olunca da sekizin karesi altmış dört olur. Burada B altı olur. Yani C yedi iken B dokuz olur. C sekiz iken B altı olur. Her ikisinde de ortak olan bir sayı oluşturmamız lazım. Burada ortak olan B'nin dokuz olma durumudur. Çünkü B'nin dört olma durumu burada oluşmuyor. Yani B dokuz olur. C yedi olur. B dokuz iken A sekiz olur. Yani A artı B artı C sekiz artı dokuz artı yedi eşittir yirmi dört olur. Cevabımız D şıkkı.
on altıncı sorumuz bir veri sorusu. Bir veri grubundaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tek ise ortadaki sayıya, veri sayısı çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı yani ortancası denir. Bilgiyle başlamış. Birbirinden farklı tam sayılardan oluşan ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri grubunun aritmetik, aritmetik ortalaması ile medyanı ardışık tam sayılardır. Bizden A artı B'nin toplamını istiyor. dokuz, on, A, on üç, on altı, B. Yani altı tane sayımız var. O yüzden ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması A artı on üç bölü iki bize neyi verecek? Ortancayı verecek. Ortanca. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması ise hepsinin toplamıdır. dokuz, on, A, on üç, on altı, B. dokuz, on daha on dokuz, on üç daha otuz iki, on altı daha kırk sekiz. Aritmetik ortalamada kırk sekiz artı A artı B var. Şimdi hem aritmetik ortalama hem de medyan tam sayı olduğu için buradan biz A'yı bulabiliriz. A değerimiz ve bunlar küçükten büyüğe doğru sıralandığı için A on bir veya on iki olabilir. Ancak on iki verdiğimiz zaman ortanca yirmi beş bölü iki on iki buçuk tam sayı olmuyor. O zaman A mecburen on bir olacak. Tabi bölü altı. A'yı on bir bulduk. O zaman aritmetik ortalamada on, kırk sekiz on bir daha elli dokuz artı B bölü altı olacak. Bir bilgi daha vermiş bize. Ardışık tam sayılardır demiş. Ortancamız on bir verdiğimiz zaman on bir, on üç daha yirmi dört bölü iki on iki olur. Ortancamız on iki. O zaman aritmetik ortalamamız bunlar artık tam sayı olduğu için ya on birdir ya da on üçtür. Bunu hem on bire eşitleyeceğiz hem de on üçe eşitleyeceğiz. Önce on bir eşitleyelim. İçler dışlar çarpımından altmış altı eşittir elli dokuz artı B'den. B buradan yedi çıkar. Veya on üçe eşitleyeceğiz. yetmiş sekiz eşittir elli dokuz artı B'den. B buradan on dokuz çıkar. Şimdi B on dokuz olması lazım. Çünkü bu sayılar küçükten do-, büyüğe doğru sıralanmış. B'nin yedi olması imkansız. B on dokuz olur. Bizden A artı B toplamını istemiş. A on birdi. B on dokuz. Topladığımız zaman cevabımız A şıkkı otuz olacaktır. on yedinci sorumuz.
otuz gün için bir yürüyüş planı yapan Merve ilk gün belirli bir süre yürüyüp sonraki her gün bir önceki günden bir dakika fazla yürümeyi planlamıştır. Bu planlama ilk on beş gün boyunca uyan Merve zorlanmaya başlamış ve geriye kalan her gün yürüyüş süresini bir önceki güne göre bir dakika azaltmıştır. Merve otuz günün sonunda yürüyüş süresinin toplam bin üç yüz doksan beş dakika olarak hesaplamıştır. Buna göre Merve'nin ilk günkü yürüyüşü kaç dakika sürmüştür? Şimdi birinci günden başlamış, iki, üç devam etmiş, bir on beş güne gelmiş arttırarak her gün bir dakika. Sonra devam etmiş, otuzuncu gün bitirmiş. İlk gün x dakika ile başlasın. Sonra hep bunlar günlerimiz bizim, ayıralım böyle. İkinci gün x artı bir dakika, üçüncü gün x artı iki dakika, on beşinci gün ise ne olacak? Hep bir dakika arttırdığı için x ile başlamış. X artı on dört dakika yürümüş olacak on beşinci gün. Yorulmuş, plana uyamamış, bir dakika azaltmış. Yani on altıncı gün x artı on üç olmuş. on yedinci gün x artı on iki olmuş. otuzuncu gün ne olur? Şimdi dikkat edin, günle buradaki sabit sayı topladığımızda yirmi dokuz oluyor, yirmi dokuz oluyor, yirmi dokuz oluyor. Burada da yirmi dokuz olması lazım. X eksi bir olur. Bunların toplamı bin üç yüz on beş dakika. Önce bu sürekli arttığı için bir on dörde kadar ilk on beş günü toplayalım. bir, iki, üç, on dört artışık sayıların toplamı on dört çarpı on beş bölü iki, yani n çarpı n artı bir bölü iki böldüğümüzde yedi, toplam yüz beş olur. Sonra burada yirmi dokuzuncu günde x var. yirmi sekizinci günde x artı bir var. Sonra bir, iki, üç, bu on üç, birden on üçe kadar olan sayılar, bunları bir toplayalım. Sonra eksi biri eksi bir ile toplarız. Yani on üç çarpı on dört bölü iki, yedi, bu da doksan bir yapar. doksan bir eksi bir var burada. Onu, ne olacak o zaman? doksan birden bir çıkarsak doksan olacak. Şu kısım bu sabit sayıların toplamı yüz beş yapıyor. Buradaki sabit sayıların toplamı doksan yapıyor. otuz tane de x var. O zaman otuz x artı doksan, yüz beş daha yüz doksan beş, toplam yürüdüğü bin üç yüz doksan beş dakikaya eşit olacak. bin üç yüz doksan beş. yüz doksan beşi diğer tarafa atalım. otuz x eşittir bin iki yüz. Her tarafı otuza bölersek x buradan kırk çıkar. Bizden ilk gün yürüdüğü süre istiyor.
yüz yirmi üçe bölersek kırk. Cevabımız C şıkkı. on sekizinci soru. Düz bir zemin üzerinde bulunan iki merdivenin dört eş basamaktan oluşan şekil birdeki merdivenin üçüncü basamağında ve beş eş basamaktan oluşan şekil ikideki merdivenin dördüncü basamağında bulunan kedilerin yerden yükseklikleri birbirine eşittir. Bu merdivenlerin her bir basamağındaki üst yüzler zemine paralel, yan yüzler ise zemine diktir. Bu iki merdivenin en üstteki basamaklarının yerden yükseklikleri toplamı yüz yirmi dört santimetre olduğuna göre kedilerin kedilerden birinin yerden yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi bu dört mer- basamaklı bir merdivenin üçüncü basamağında, bu beş basamaklı bir merdivenin dördüncü basamağında ve yerden yükseklikleri birbirine eşittir. O zaman üç ile dördün en küçük ortak katını olacak, alacağız. Yani on iki x kedi on iki x yerden yükseklikte, kedi on iki x yerden yükseklikte. Her bir üç basamağın toplamı on iki x ise bir basamak ne eder? dört x. dört basamak on altı x. Her bir basamak üç x olsun ki dört basamak on iki x olsun. Yani bunun toplamı on beş x. Toplam bu ne kadarmış? yüz yirmi dörtmüş. Bütün iki merdivenin yerden yüksekliği yüz yirmi dört santimetreymiş. on altı, on beş daha otuz bir x yüz yirmi dörde eşit. Her tarafı otuz bire bölersek x'i dört buluruz. X dört ise bir kedinin yerden yüksekliği on iki x'tir. on iki çarpı dörtten de kırk sekiz santimetre olur. Cevabımız C şıkkı.